Yıl 1341 mevsime uydu. Sebep oldum şeytan bir cana kıydı. Yıl 1341 mevsime uydu. Sebep oldum şeytan bir cana kıydı. Katil defterine adımı yazdım. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Katil defterine adımı yazdım. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.
Frankfurt Hak Hukuk Adalet diye inledi. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ve yakın çalışma arkadaşlarına yapılan operasyonlara tepkiler Türkiye'de olduğu gibi Almanya'da da artarak devam ediyor. CHP Frankfurt Birliği'nin çağrısı ile tarihi Hauptwache Meydanı'ndaki mitinge binlerce kişi katıldı. Birçok siyasi parti ve sivil toplum kuruluş temsilcilerinin desteklediği Türkiye'deki siyasi darbeye hayır temalı gösteride Frankfurt Belediye Başkanı Mike Josef, Sol Parti Milletvekili Janine Wissler, Hessen Eyaleti SPD Milletvekili Turgut Yüksel, CHP Frankfurt Birlik Başkanı Ercan Beğen, CHP Frankfurt Birlik Başkan Yardımcısı Yasemin Paukner, DİDİF Frankfurt Başkanı Özgül Önal, Avrupa Demokratik Güç Birliği adına Filiz Hanım, AABF Hessen Başkanı İhsan Dilber, TİP adına Boran Kazancı, Göçmen Kadınlar Birliği Frankfurt Başkanı Saadet Sönmez birer konuşma yaptı. Konuşmacılar hukuk düzeninde bu tür uygulamaların kabul edilemez olduğunun altını çizerek herkesi demokrasi ve hukuku korumak ve haksızlığa uğrayanları savunmak için dayanışmaya çağırdı. Frankfurt Belediye Başkanı Mike Josef de Türkiye'deki hukuksuz uygulamalara karşı mücadele verenlere ve meslektaşım İmamoğlu'na destek için buradayım dedikten sonra şunları söyledi.
Liebe Freundinnen, liebe Freunde, es gibt in den letzten Tagen Aufrufe aus ganz Europa. Es gibt Aufrufe von der Bürgermeisterin von Paris, der Bürgermeister von Rom, von Mailand, von Barcelona, von Helsinki. Ich als Frankfurter Bürgermeister habe aufgerufen. Wir alle stehen zusammen in der Solidarität gegenüber unserem Freund, der Bürgermeister von Istanbul, und fordern gemeinsam die Freilassung von Ekrem İmamoğlu, freie Wahlen in der Türkei Und das Recht auf Demokratie. Vielen Dank.
CHP Frankfurt Birliği Başkanı Ercan Beğen ise bugün burada Türkiye'de yaşanan büyük bir hukuksuzluğa, demokrasiyi ayaklar altına alan siyasi bir darbeye karşı sesimizi yükseltmek için toplandık. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu, halkın iradesiyle göreve gelmiş 16 milyon insanın belediye başkanıdır. Ancak iktidarın siyasi hırsları ve hukuku hiçe sayan yönetim anlayışı nedeniyle sabahın erken saatlerinde yüzlerce polis eşliğinde gözaltına alınmış, haksız ve hukuksuz bir şekilde tutuklanmıştır. Üstelik Sayın İmamoğlu ile birlikte 106 kişi daha aynı hukuksuzluğa maruz kalmış, tutuklandıktan sonra günlerce sorgulanmamış, adeta işkenceye dönüşen bir süreçle karşı karşıya bırakılmıştır. Bu bir hukuk meselesi değildir. Bu siyasetin hukuka müdahalesidir. Bu halkın seçme hakkına darbedir. Bu muhalefeti susturma girişimidir. Değerli dostlar, bu operasyonun hedefi açıktır. Amaç CHP'nin Cumhurbaşkanı adayını itibarsızlaştırmak, muhalefeti baskı altına almak ve Türkiye'yi tek adam rejimine tamamen teslim etmektir diye başladığı konuşmasını şöyle tamamladı.
Ancak buradan, Frankfurt'tan net bir mesaj veriyoruz arkadaşlar. Buna izin vermeyeceğiz. Hukuksuzluğa boyun eğmeyeceğiz. Halkın iradesini yok sayanlara karşı dimdik ayakta duracağız. Bu hukuksuzluğa, bu adaletsizliğe asla boyun eğmeyeceğiz. Türkiye'nin geleceği için, demokrasi için, halkın seçtiği temsilcileri savunmak için birleşelim. Ekrem İmamoğlu yalnız değildir arkadaşlar. Haksız yere tutuklanan 106 kişi yalnız değildir. Türkiye'de demokrasiyi savunan milyonlar yalnız değildir. Yaşasın demokrasi, yaşasın halkın iradesi, yaşasın adalet diyorum.
Türkiye İşçi Partisi adına katılımcılara hitap eden Boran Kazancı da saray rejimi kazanamayacağı seçimden hukuk düzenini ayaklar altına alarak kaçmaya çalışıyor dedikten sonra şunları ifade etti.
Biz biliyoruz, son olaylar iktidarın ilk tehditleri değil, son tehditleri olsun diye sokaklarda halkımız. Saray rejimi her zaman olduğu gibi bizi korkutmaya çalışıyor. Türkiye'deki yoldaşlarımız günlerdir yılmak bilmeden polis şiddetine rağmen sokaklardalar. Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, Çanakkale'de yoldaşlarımız bugün ev baskınlarıyla güne uyandılar. Arkasına sığındığımız, güç bulduğumuz halkımız genciyle, yaşlısıyla, öğrencisiyle, işçisiyle sokaklarda. Ellerinde pankartları, sloganları ve demirin bile bükemeyeceği iradeleriyle. Biliyoruz, uzaklarda olduğu halde kalbi Türkiye'de atan herkesin içinde aynı ateş yanıyor. Biliyoruz, verdiğimiz bu mücadele bir gün Türkiye'ye umutla dönebilme, düne gururla bakabilme ve aydınlık bir geleceğe emin adımlarla yürüme mücadelesidir.
Gösteri çekilen halaylarla sona erdi.